Mart ayı endometriozis Farkındalık Ayı.
Endometriozisin üreme çağındaki her on kadından birinde görüldüğünü biliyor musun?
Dünyada yüz doksan milyon kadının endometriozis ile yaşadığını biliyor musunuz?
Yalnız değilsin.
Biz senin yanındayız.
Ağrılı adet sancısı normal değildir.
Ağrılı cinsel ilişki normal değildir.
Pelvik ağrı, şişkinlik, adet ağrısı, ağrılı cinsel ilişki, bağırsak ve mesane semptomları endometriozise işaret edebilir.
Her endometriozis hastada bir belirti olmayabilir.
Sağlığın bizim için önemli.
Hayatı kaçırmana neden olan ağrı normal değildir.
Her endometriozis hastası kısır değildir.
Endometriozis her hastada hamile kalmaya engel değildir.
Hamilelik endometriozisi tedavi edemez.
Endometriozis bir enfeksiyon değildir.
Endometriozis ergenlikte de görülebilir.
Endometriozis hastalığında genetik bir yatkınlık olabilir.
Endometriozis cinsel yolla bulaşan bir hastalık değildir.
Endometriozis tedavisi için her zaman ameliyat gerekmez.
Endometriozis tedavisinde düzenli egzersiz ve beslenmenin yeri vardır.
Rahmin alınması endometriozis tedavisi için çözüm olmayabilir.
Hastalığın şiddeti ile ağrılar paralel olmayabilir.
Şu an için endometriozisin kesin bir tedavisi bulunmamaktadır.
Birçok bilim insanının her gün endometriozis hakkında araştırma yaptığını biliyor musun?
Endometriozis ağrıların için farklı tedavi seçeneklerinin olduğunu biliyor musun?
Biz birlikteyiz, güçlüyüz. Vazgeçme.
Başarabilirsin ve başaracaksın.
Endometriozisle yaşamak bizimle paylaşmak ister misiniz?
Mesajlarınızı bekliyoruz.